Hangi yönde Süleyman?
Direkt karşıda.
Çok da belli olmuyor ama şeyde, karanlıkta.
Ye, karanlık. Saat gecenin kaçı?
Şöyle büyük bir çupra al bakalım.
Ama en azından tek tük de olsa balık çıkıyor. Yani komple olmamasından iyidir. Senin oltaların suda mı? Sörfleri.
Şu şey ne o? Şu.
Yoksa şey mi? Birbirinizi mi alıyorsunuz?
Bu boş, bu boş, bu boş abi. Ne yapayım daha?
Var mı? Aa, iyi varmış. <laughs> Oo maşallah.
Daki.
Ay!
Ay.
<laughs>
<laughs> Telefonu sattım.
Süleyman abi ben çayı tuzsuz içiyorum biliyor musun? <laughs>
Yok, sorun değil.
Süleyman'ın ilk balığı gecenin.
Evet. Olacak olacak.
Allah devamını getirsin.
Daha çok olacak.
Neyse, her çektiğinde ara beni, gelip video çekeceğim. <laughs> Hadi rast gelsin.
Tamam. <laughs> Yeter.